Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bu akşam size ne mi yapıyorum? Bu akşam bir şey yapmıyorum çünkü saat gece şu an biri on geçiyor. Ve ben sahur yemeği biraz sonra hazırlayacağım. Ama şimdi öncelikle gördüğünüz gibi çamaşırlarımı astım. Önce çamaşırlarım makineden çıktı. Onları sereyim ve size güzel bir sahur yemeği hazırlayalım beraber. Bir de şöyle sahur yemeği hazırlarken bir video çekmek düşünüyorum. Mesela normalde böyle saklama kaplarına masaya koymayı düşünüyorum kahvaltılıkları. Bir de sunum haliyle. Yani sonuçta kahvaltılıklarda bir şey değişmiyor. Önemli olan tabakların değişmesi. Biraz da çabalamak olduğunu göstermek istiyorum. Çünkü yorumlar geliyor. Hatta kötü yorumlar geliyor. İşsizsin, nereden bu parayı buluyorsun falan filan diye. Aslında hiçbir alakası yok. Onlar benim evimdeki tabaklar. Sadece sunum değişiyor. Ya. <laughs> İşte biraz uğraşmak, biraz da istek gerekiyor bence. Hadi bakalım şimdi çamaşırları sereyip ben biraz sonra döneceğim size tekrar. Sahur hazırlıklarım başladı. Şimdi önce patates kızartıyorum. Baktım yağım bir iki dakika sonra hazır olacak. Patateslerim var böyle. Onları şimdi kızartacağım. Yumurta koydum kaynasın. Öyle sahur hazırlıklarım devam ediyor. Çayım demlendi. Patatesim de kızarttı. Şimdi ben böyle tavada, teflon tavayı kızdırıyorum güzelce. Ekmeklerimi burada kızartıyorum. Ama önce soframı hazırlayayım. Ondan sonra ekmeklerimi kızartacağım ki soğumasınlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben neyi anlatmak istiyorum? Şimdi ben şey anlatmak istiyorum. Yani çok böyle bir şeyle, böyle çok bir miktar parayla ya da çok bir eşyalarınız olmasıyla güzel bir sofra hazırlayıp hazırlanmasının alakası yok. Sadece biraz uğraşmak ve şimdi yemek takımını da size tanıtacağım. Mesela normalde akşamları ben böyle kahvaltıyı hazırlıyorum. Şunu bir böyle çekmek istedim. Ve patates kızarttım. Yağ, biber, domates, biber, domates, yeşillik, zeytiniz, yeşil zeytinimiz, peynirimiz. Evet, bakın şimdi nasıl? Gayet sade ve gayet güzel bir sofra oldu. Mesela şimdi ben burayı koyarım.
Mesela normalde böyle koyuyorum. Normal. Normal günler, günlük acele kahvaltımız böyledir. Yani şunlar benim küçük pasta tabaklarım. Şoktan almıştım. Böyle koyarım. Normalde günlük kahvaltı hazırlarken bu şekilde hazırlarım. Şöyle. Evet. Bakın arkadaşlar, şimdi burada beraber kahvaltıyı beraber hazırlayacağız. Bakın kahvaltılarımız hepsi aynı. Şu bardağımı da alayım. Şimdi önce patatesimi alıyorum. Mutlaka böyle bir tabağa koyuyorum. Ortaya şöyle bir patates kızartmasını koyuyorum. Mesela böyle bir patates kızartmasını aldım tabağa. Şimdi burayı da bir tabak yapıyorum. Ne tabağı olsun bu? Bu peynirlerin, domateslerin olduğu bir tabak olsun. Biraz da geç kalacağım diye hızlı hızlı hazırlıyorum. Burayı da biberleri alalım. Burayı da bir kısmını alalım. Hatta şöyle gelişi güzel koysa da daha güzel olacak bence. Tamam. Şimdi peynirlerimi. Şimdi peynirlerimi koyuyorum. Şöyle alıyorum. Yiyeceğimiz kadar her zaman peynir koyuyorum. Çok kalmasın diye, ki kalırsa da zaten tabağa geri koyuyorum. Çünkü herkes çatalını alıp da önünde yediği için.
Bakın bunu da ortaya alıyorum. Şimdi bunları alıyorum. Şimdi bunun bir tanesinin içine yumurtaları koyuyorum. Ellerimi durulup geliyorum. Ellerimi duruladım, geldim. Şimdi buna zeytinimi alıyorum, yeşil zeytinimi. Bunun bir tanesine de siyah zeytinimi alıyorum. Buna da tereyağımı aldım. Bakın şimdi ben bunu böyle göstermem ve ayrıntılı çekmemin amacı, yani diyorlar şimdi çok işsiz kaldım, bilmem nereden kaldım, nereden bulalım. Şimdi bu iki tabağı beş beş on liraya marketten aldım. Şu tabakları da üç tanesi on liraya. Bunları da bir züccaciyeden aldım. Bunları da marketten aldım. Şok marketten aldım. beş lira da tanesi. Bunlar on beş lira ediyor. Amerikan servislerim on beş lira. on lira da bu tabaklarım ediyor. Bu tabakların da tanesi üç liraydı. Şimdi bir hesaplayalım. on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk, kırk üç, kırk altı, kırk dokuz, elli iki, elli beş lira. Bakın bu kahvaltı takımı elli beş liraya mal oldu bana ve yani kırılana kadar da kullanacağım. Bakın daha da tabii devamda geliyor, bir dakika. Ben büyük marketlere gittiğim zaman başka videolarımda da söylemişimdir. Şu peçetelere mutlaka bakarım. Bakın şu an bu peçetem ne kadar güzel. Kırmızılı tonları da var içinde ve buna uygun olacağına inanıyorum. Şöyle koyuyorum. Hatta, hatta şöyle de yapabilirim. Bugün bir değişiklik yapayım, içlerine koyayım. Az önce kullandım ve devamlı günlük kullandım. Kaşık çatalım.
Bir şey alırken ben düşünerek alırım. Bunun da nerede, nasıl, ne kadar kullanabilirim diye düşünürüm. Aldığım her şeyi de değerlendirmek isterim. Bakın bunları tanesi bir liraya almıştım. Gözüküyor mu? Evet, bakın. Bardaklarımın üstüne koymak için. Şimdi bardaklarımı alayım. İsterseniz fincan da koyabilirsiniz. Biz böyle bardaklarla çay içmeyi daha çok seviyoruz. Evet, bakın nasıl arkadaşlar. Az önceki sofradan eser yok ama içindekiler aynı. Bakın patates kızartması da aldım zaten tava. Bakın köy ekmeğim vardı. Onları kızarttım tavada. Peynirimi böyle aldım yeşilliklerimle beraber. Böyle bakın bu kahvaltı takımı elli beş T L Amerikan servisleri içinde mal oluyor. Yani bana çok soru soruyor. Mesela D M'den falan atılıyor. İşsizsin madem o kadar para harcayıp niye bu sofraları kuruyorsun falan diye. Ben bunları bir kere aldım ve ben dört seneden beri hiç ara vermeden çalışıyorum. Ve bunları bir kere aldım ve dört seneden beri de gayet güzel kullanabiliyorum yani. Dediğim gibi her zaman alırken bir düş, öncesine düşünüp de alıyorum. Mesela Amerikan servislerini aldım, tabaklarını aldım. Ondan sonra mesela o bir liraya kırmızılı aldım uysun diye. Bunları böyle düşünüp düşünüp aldığım için ve düşünsene şu kahvaltı masasının tabakları, Amerikan servisleri hepsi elli beş T L. Gerçekten dört seneden beri ara vermeden çalışan birisi için de çok değil bu. Ben bu sorular çok gelmeye başladı ve çok üzüldüm bu soruları böyle duydukça. Sırf bu videoyu, bu açıklamayı bunun için çekiyorum. Yani dediğim gibi her şey para değil. Tamam, para olması gerekiyor mu? Olması gerekiyor. Ama ufak şeylerle de kendinizi mutlu edebilirsiniz. Yeter ki isteyin. Ben seviyorum. Böyle uğraşmayı seviyorum. Yani kim ne derse desin seviyorum. Mutfakla uğraşmayı seviyorum. İnsanın canı sıkkın olduğu zaman bizim arkadaşlar gezmeye gider, oraya gider, buraya gider mesela. Ben yemek yaparım. Mutfakla uğraşırım. Benim de hobim o. Yapacak bir şey yok. Sizleri seviyorum. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Gerçekten önce bir yorum yazmadan önce bir düşünün. Ya da bir soru atmadan önce bir düşünün. Gerçi bakıyorum D M'den gelenler çoğunlukla hiç ismi cismi olmayan tuhaf tuhaf resimli olan insanlar ama olsun. Yine de ben cevap vermek istedim. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bu videonun içine bir öncesi sonrasında kısa çekmiştim. Eşimin telefonunda onu da koyarım.
Mesela bakın tezgahımda toplu bırakıyorum. Kahvaltılıklarım orada duruyor. Şimdi kahvaltı ettikten sonra hemen onları koyacağım ama genellikle biter. Böyle. Ve bizimkiler hala kalkmadılar. Şimdi şunlara bir bağırayım mı? Erdinç, Mustafa Can, haydi. Bak <laughs> Mustafa Can. Özür dilerim anneciğim. Tabii babasında. Hayatım haydi. Haydi. Kalkın bakalım. Sahur vakti. Ben yine bugün amaratlığım üstündeydi. Çamaşırlarımı da serdim. Öyle çamaşırlarım da kuracak bu arada. Öyle bakalım, güzel bir kahvaltı edelim. Sahurumuzu yapalım. Masada hazır. Bekliyorum bizimkiler. Haydi bakalım. Önce kim gelecek? Birinci olacak. Kim olacak? Hadi bakalım. Anneciğim ayağına terlik giy. Daha doğrusu terlikler burada. Babanınkiler, seninkiler bilmiyorum. Ben soktum ayağıma, buldum bir tane ama. Arkadaşlar bir sahur hazırla, sofrası hazırlamaya yine hoş geldiniz. Bakın bunlar benim normal böyle günlük olarak kahvaltı koyduğum kahvaltılıklar. Şimdi bunları böyle bir sofraya hazırlayacağım. Günlük olarak size hazırladığım kahvaltıyı gösteriyorum. Arkadaşlar bu benim günlük olan hazırlık kahvaltı. Bir de şimdi elli T L'ye aldım kahvaltı takımını hazırlayacağım. Kahvaltıyı göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bu kahvaltı takımını tabaklarını, Amerikan servisleri hepsi elli beş T L'ye almıştım. Bakın nasıl. Evet arkadaşlar, benim anlatmak istediğim şey birazcık özenmek yeterli oluyor. Dediğim gibi bu tabakların üç tanesi on liraydı. Büyük tabaklar beş liraydı. Bunlar da üç liraydı tanesi. Bakın normal yine patates kızartmamı koydum. Diğerleri bir peynir tabağı yaptım. Yeşilliklerin hepsini koydum. Bunları ayrı ayrı böyle koydum. Dediğim gibi tam bu Amerikan servisleri dahil hepsi bu kahvaltı takımı elli beş T L. elli beş T L istediğiniz renklerde de kombin edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Her şey para değil.